Arkadaşlar bugün Room Smash oynayacağız. <laughs> İnsanları ne yapmışlar? Onları şimdi
İçinde iki tane kuş oluyor.
burada kimse
Bunu tek çıkarıyoruz. Bu kafesi de odaya götürüyoruz. İşte ama yine de elimize geliyor.
şimdi
Bizimki yavrular zaman mavi gözlü boncukla fıstığı da böyle arkamızı döndük annem. Annem böyle arkamda, ben boncuğu seviyordum, annem fıstığı seviyordu. Alıştırdık ikisini de.
kafasına vurdu.
Evet, alışıyorlar öyle.
Arkadaşlar şimdi abone olup like atmayı unutmayın.
Diyelim kimse olmayınca, bu ikisi olmayınca sevebiliyor.
Hadi.
Bunlar da öyle tek başlarına bırakınca
Hayır, burada da işim bitti. Aha işte komik yan.
Bak bu sırtıma da geliyor.
Yani şöyle bunlar hep elimize falan geliyor.
Arkadaş şuradaki uyuyan kişiye dikkatli bakın.
Bir kere kafama geldi.
Ben böyle kıyafetimin içine koyuyorum, mavi orada sırtımı seviyor.
Papuçu gitti. <laughs> Şu temizlikçiye de bakın.
Şunu çöpe atayım.
Gördünüz mü? Öldü. Burayı da almayacağım. Çünkü kolay oldu. Reklam çıktı.
Ben bizimki telefonun
Şu maviyi al.
Bu.
Şu maviyi almayı deneyim. Bunlar telefonlardan korkuyor. Tek sopalara, tek şu çubukların üstüne tek geliyor.
Hadi.
Siyah bir şey buluyor, onun üstüne koyayım diyor. Gelmiyor. Bu da gelirse, ısırmasa
Öldü. Benim popoma bir yavru bası. Ben çünkü uyuyorum.
bunlar çok ısırıyor.
Kafana vurabilirim. Popona vurabilirim. Burada da zaten işimiz bitmiş.
Ama bu önce ısırıyordu.
Arkadaşlar.
Isırdı bir kere, dudağımı kanattı.
Squid Game.
Ne yapıyorsun? Şey kanadı ayağına.
Hadi. Ama şu öldü. O siyah ışık kırmızı ışığı geçemedi.
Bu kilitleniyor bunları. Diyor beni elime almıyorlar ama kendisi de gelmiyor ki, hemen ısırıyor.
Bu da orayı geçmedi.
Ne elime geldi.
Bu her kalkar geri kalkar.
Bu kavga yapıyor tek. Bu ilk geldiğinde bununla kavga yapıyor.
Kalkar. Kalkmadı. Aha onun yüzünden.
O hemen dövüyordu.
Şimdi Yok. Sen de yeşil ışık kırmızı ışığı geçemedin. Hadi.
Ha bak şimdi geliyor.
Sıradaki oyun da bitti. Ve geçemedi. Sen de geçemedin. Sen de geçemedin.
O gelmiyor mu böyle eline?
Gelmiyor. Bu sadece
Sen de geçemedin.
bu hemen kılıç.
Demek ölmez.
Normalde buyla bunu ilk aldık. Bunu en son aldım. Bunun burnu şeydi.
Bu da maskesini aç.
Değişikti, sonra beyaz olmaya başladı.
Bu da geçemedi.
Bu ben de hende serhatım şey nasıl
Sıradaki oyun. Cam oyunu.
Bu galiba bunlardan büyük çünkü kuyruğu çok büyük.
hende Cemale heyele. Bu hende Cemale nora ya bu ya ne yaptı yaptı.
İlk koyduk ya, yani onlar ölmedi. Bu. Son oyun. Oyuncak şey vermiştik. Hepsi böyle kafası böyle kaşar. Bu öldü. Bu da öldü. Guard ölecek. Polisler şu an. Polisler tüm guardları öldürdü. Ve player'ı da öldürdü. Hadi bakalım. Squid Game yerini de bitirdik. Ne? Yine de Squid Game oynayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bak ikisi de elime geldi.
Bak parmağın üstüne geldi gördün. Neyse daha ne yapayım zevki.
İkisi de elimde.
Dönem alsa falan hayra koy. Hamza çekil. İsa.
Buraya koydum buraya.
Yılmaz bak bak geldi bak elinin üstüne geldi.
Hadi bir sefer yaparım.
Alıştırırsa hep böyle geliyor. Onu da koy onun yanına.
O gelmiyor ki, bu uçuyor.
Çünkü belki yanına kadar belki
Kabile nasıl zevki? Gel tarafa.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bak hemen uçuyor bu.
Hadi bakalım. Hadi. Alamam.
Korkuyor, bu gıcık ediyor herkese.
Bu olmadı. Bu olmadı. Bu geçemedi. Bu da. Bu da. Bu da.
En son ben bunu buraya koyayım mı?
Az kişi geçemedi.
Hadi git sen kızı yanına.
Bunlar
O kendi.
ölen bir şey görünce hemen kaçmaya başladılar.
Getir ben sesini. Şeriye uşaklı getir. Neden bu şimdi?
Yapamadım. Maskemi açtım. Yapamadım.
Esma sesi kız ben namaz kılıyorum.
Tamam.
Esma bak ayağım böyle tutmuş. Otur bak ben sana ne dedim?
çok az.
Çok az tuttu. Elin de çok az tutmuş.
Kaç gün dura dura ya.
Hadi. Şuradaki oyun. İp koyduk. Onları yukarı çektik.
Onlar hep
İkisi öldü. Şuradaki onu çekmeyeceğim. Onlar kendileri öldü zaten. Onlara ip koymadık. Son oyun. Savaş. Bu yine maskesini açtı. Bu da maskesini açmış. Al sana. Bu da maskesini açtı. Şimdi bu guardlar guardları mı karşı? Hadi buraya bitirdik. Polisler mi öldürdü? Oyunu oynamalarına gerek kalmadı. Tren. Hadi bakalım. Bana vuramazsın. Camı aç. Buraya yine geldik. Vuramaz, ben ölmem.
Ben geri kaçacağım oğlum. Kaçtım. Ulan gel. Ölmem ki, ölmem ki. Şimdi sen görürsün kafana. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Aslında bugünkü değil de neyse. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.